Kıymetli vatandaşlarımız, Covid on dokuz salgınının önüne geçmek için tüm vatandaşlarımızın maske, mesafe ve hijyen kurallarına uyması gerekmektedir. Salgının önüne geçmek için her vatandaşın aşı yaptırması önemlidir. Gösterdiğiniz dikkat ve özveri için sizlere minnettarız.
İlçe Emniyet Müdürlüğümüzün yapmış olduğu uygulamaya e, katılıyorum. Çok doğru bir e, yaklaşımda bulunmuşlar. Ben de aşımı yaklaşık bir saat önce yaptırdım. İlk doz aşımı, ikinci ve üçüncüsünü de yaptırmak istiyorum. E, yani halkımızdan duyarlı olmasını istiyorum. Sosyal mesafeye, temizlik kurallarına. E, yani onların da aşı yaptırmalarını isterim. Korkuyoruz, hepimiz korkuyor olabiliriz ama korkma, bir şeyleri denemeden bunun yararlı ya da zararlı olduğunu öğrenemeyiz, anlayamayız. Yaptırmamız gerektiğini düşünüyorum vatandaş olarak. Eğer zaten sağlık açısından bir zararı olmuş olsaydı bu kadar insan yaptırmazdı. Önce devlet büyüklerimiz yaptırmaya başladılar zaten. E şimdi bir de yüz yüze eğitimler başlayacak. Okul, yani bunun için şart olduğunu söylüyorlar. Yani yaptırmalarında bir sakınca olmadığını düşünüyorum. Kendim de yaptırmış olduğum için.
Polislerin yaptığı şeyler destekliyoruz tabii ki de biz gençler olarak. Bizim için daha iyi bir şey bunlar. E, aşı tabii ki de gerekli bir şey. Hepimizin işine yarayacak. Bu varyantı bitirecek şeylerden biri. Yani e, devletin bu konuda yaptığı şeyler hepimizin hoşuna gidiyor. Yani bütün gençler olarak. Bunların daha da iyilerini bekliyoruz. Herkesin aşı yaptırmasını bekliyoruz, bütün gençlerin. Yani ailemde e, kırk yaşına geçen insanlar olduğu için annem dahil.
E, aşı oldular. Hepsi memnunlar. Yani biz de memnunuz. En azından e, evde bir virüs hakkında bir sıkıntı olmayacağına emin olduğumuz için. Yani bizim için iyi bir şey, iyi bir şey bunlar. İnsanlar e, bu virüsten biraz korkuyor. Aşı olması, aşı olmak istiyor. Tabii ki de ihtiyaç. Yani herkes de olmalı. Olanı da çok gördük.
Kıymetli vatandaşlarımız, Covid on dokuz salgınının önüne geçmek için tüm vatandaşlarımızın maske, mesafe ve hijyen kurallarına uyması gerekmektedir. Salgının önüne geçmek için her vatandaşın aşı yaptırması önemlidir. Gösterdiğiniz dikkat ve özveri için sizlere minnettarız.